Merve öğretmen sınıfındaki öğrencileri matematikle ilgili oyunların bulunduğu bir etkinlik alanına götürüyor. Öğrenciler altı balonun bulunduğu bir oyunu seçiyorlar ve oyunun kuralları aşağıdaki gibidir. Her öğrencinin balonları patlatmak için dört atış yapma hakkı vardır. Patlatılan balon üzerindeki doğal sayının iki pozitif çarpanı var ise on beş puan, ikiden fazla pozitif çarpanı var ise on puan. Buna göre oyunu oynayan bir öğrencinin dört atış yaptıktan sonra aldığı puan en fazla kaç olabilir diye soruyor. Şimdi iki pozitif çarpan demek aslında bu sayının asal olduğu anlamına gelir. Hemen bakalım. Bunun iki tane pozitif çarpanı var. kırk üçün iki tane pozitif çarpanı var. Ee, başka da asal sayımız yok. Diğer sayıların daha çok çarpan sayısı var. Mesela elli bir, bir kere elli bir, işte üç kere on yedi, dört tane var. otuz altı fazla var. bir kere otuz altı, iki kere on sekiz, üç kere on iki, dört kere dokuz, altı kere altı. altıyı bir kez sayacağım. O yüzden dokuz tane var. yirmi beşin bir kere yirmi beş, beş kere beş, beşi bir kez sayacağız. üç tane var. doksan birin bir kere doksan bir, <clears throat> yedi kere on üç, dört tane var. Şimdi o zaman şunlardan on beş puan geliyor. Geri kalan hepsinden de on puan geliyor. O zaman bu çocuk dört atışını mutlaka şu on beşlere bir yapsın. Herhangi iki tane de on seçsin. Toplam on, yirmi, şu ikisi de otuz yaptı. yirmi, otuz daha elli puan almış olur. Yağız sokak hayvanları için bir caddenin bir kenarına belirli aralıklarla mama kapları yerleştirmiştir. Yağız iki yüz gramlık mamanın tamamını bu kapların her birindeki mama miktarı gram cinsinden tam sayı olacak şekilde eşit olarak kaplara paylaştırmıştır. Bu cadde üzerindeki kapların sayısının ondan az olduğu bilindiğine göre bir mama kabında en az kaç gram mama vardır diyor. Ondan az dediğine göre arkadaşlar iki yüzü benim bölmem gerekiyor ya. Maksimum sayıya böleceğim. Yani mesela ondan küçük iki yüzü bölen hangi sayı var? dokuza bölünüyor mu iki yüz? Hayır. sekize bölünüyor mu? Evet. O zaman iki yüzü sekize bölsek her birinde yirmi beş gram mama olur. En az oldu. Mesela iki yüz dediğim sayı beşe de bölünür ama bu sefer kırk gram mama çıkar. Bize en azı sorduğu için yirmi beşi kabul ettik.